300 Spartalı'nın son direnişi, ateşin ve çeliğin dansı, Thermopylae Savaşı milattan önce 480 yılında. Güneş, Ege'nin maviliğinde parıldarken, doğudan gelen fırtına Yunan topraklarına çökmek üzereydi. Pers kralı Xerxes, devasa ordusuyla Yunanistan'ı diz çöktürmeye kararlıydı. Karşısında ise yalnızca 300 Spartalı ve birkaç bin Yunan müttefiki vardı. Komutanları Spartalıların efsanevi kralı Leonidas'tı. Thermopylae geçidi, denizle dağlar arasına sıkışmış dar bir yoldu. Perslerin sayıca üstünlüğü burada bir avantaja dönüşemiyordu. Leonidas ve adamları, çelik disiplinleriyle Pers dalgalarını bir kayaya çarpan deniz gibi geri püskürtüyordu. Günlerce süren savaşta Spartalıların kalkan duvarı, Pers oklarını ve kılıçlarını kırıp geçiyordu. Ancak ihanet, savaşın kaderini değiştirdi. Bir Yunanlı, Efialtes, Perslere gizli bir patika gösterdi. Gece vakti Persler, Spartalıları arkadan kuşattı. Leonidas adamlarının çoğunu geri gönderdi ama 300 Spartalı, birkaç yüz Tespiyalı ve Tebanlı savaşçıyla birlikte sonuna kadar savaşmaya karar verdi. Şafak sökerken Spartalılar son kez kılıçlarını sıktı. Pers okları, gökyüzünü kaplayan kara bulutlar gibi üzerlerine yağarken bile son nefeslerine kadar savaştılar. Leonidas düştü. Arkasından son adamına kadar Spartalılar da düştü. Xerxes kazanmıştı ama zaferi pahalıya mal olmuştu. Spartalıların direnişi Yunan halkına umut aşıladı. Aylar sonra Salamis'te ve Plataia'da Persler büyük bir bozguna uğrayacaktı. Thermopylae'de ölenler tarihe kazınan şu sözlerle anıldı. Ey yolcu, Sparta'ya söyle, biz burada Sparta yasalarına sadık kalarak öldük.